Evet, şu an çok güzel bir oyunla karşımızdalar. Bu oyunun adı ne Ecrin? Kutu kutu pense oynayın bakalım nasıl oynayacaksınız? Elmamı yerse arkasını dönse. Kutu pense elmamı yerse arkadaşım arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Miraç arkasını dönse. Dön Miraç. Dön. Elini ver. Ver elini. Evet. Kutu pense elmamı yerse arkadaşım Miraç arkasını dönse. Miraç arkandan. Oo, çok güzel bildi. Pense elmamı yerse arkadaşım Rin arkasını dönse. Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Emirhan arkasını dönse. Çok güzel oynadınız. Tamam, bugün çok güzel oynadınız. Şu an Miraç kaykaya bindi.
Kaydırak.
Kaydıraçmış, yanlış söyledim. Miraç nasılsın? Çok güzel sallanıyor. Bay bay.
Bay bay.
Sen nasıl sallanıyorsun? Emirhan? Oo, sallanabiliyor. Oo. Bakalım kaykaydan ilk önce kim atlayacak? Evet, Ecrin önden geliyor. Arkadan Emirhan geliyor. Ve arkasından da Miraç geliyor. Geldi. Oo. Çok iyi. Evet, yine Ecrin geliyor.
Oley!
Oo, dikkat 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 dikkat. Elektrik oluyor. Evet, Emirhan geliyor. Pip pip. Dikkat dikkat Emirhan, dikkat. Emirhan yavaş yavaş yavaş. Arkasına kim geliyor?
Miraç geliyor.
Miraç geliyor. Gel. Gel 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 gel.
Öbürsünden bineceğim.
Miraç geliyor. Evet. Oo, çok güzel.
Ben öbürsünden
Oo, elektrikler oldu. Emirhan geldi. Taştan kayıyor. Oo, Miraç kayıyor. Oo. Oley, hoppa. Sırada Ecrin kayıyor. Hoppa.
Oley, çok eğlenceli.
Emirhan kayıyor. Hoppa. Yine kayalım. Yavaş yavaş kayalım, düşmeyelim. Emirhan geldi. Arkasına Miraç geliyor.
Miraç ama buraya binmek istemiyor.
Hadi gel Miraç gel, Miraç gel. Bak Gargamel geliyor, Gargamel. Bak orada, orada, orada. Gel gel, bak kedisi de var. Koş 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 koş. Oo, Miraç da geldi.
Ben geliyorum.
Ecrin de geldi.
Oley.
Oo. Bakalım Ecrin'le Emirhan Tahtalı Belli'ye bindi. Bakalım kim güçlü? Oo, Emirhan mı? Ecrin mi?
Ben de.
Emirhan mı? Ecrin mi? Miraç da bir yandan heyecanlandı. Şu an Miraç da bindi. Oo. Miraç nasıl? Oo, Tahtalı Belli'ye bindi. Oo, Miraç. Nasıl?
Ben araba yaptım.
Araba yaptım. Oo. Güzel mi Miraç? Güzel. Evet, bugün de şekerleri kaptık. Nasıl geçti bugün Emirhan?
Güzel, güzel.
Sence nasıl geçti?
Çok güzel.
Sence nasıl geçti güzel adam? Küçük adam?
Çok güzel.
Oo. Evet, bugün de sonuna geldik. Var mı bir diyeceğiniz?
Sonraki videoda görüşürüz.
Var mı diyeceğimiz küçük adam? Görüşürüz. Görüşürüz.
Küçük.
<laughs> Var mı diyeceğimiz?
Sonraki videoda görüşürüz.